Karaciğerimiz fonksiyonları gereği hayati bir organdır ve karaciğer yetmezliği durumunda organın yerini alabilecek böbrek yetmezliğinde olduğu gibi bir diyaliz sistemi henüz mevcut değildir. Bu durumlarda tek tedavi yöntemi karaciğer naklidir. Karaciğer yetmezliği iki türde karşımıza çıkar: akut ve kronik olarak. Akut karaciğer yetmezliği, daha önce bilinen bir karaciğer hastalığı olmayan kişilerde ani gelişen karaciğer yetmezliği tablosudur ve organ fonksiyonları ani olarak yitirildiğinden hasta kısa sürede bilincini kaybederek komaya girer ve nakil olmazsa saatler ya da günler içinde kaybedilir. Özellikle sarılık, ansefalopati dediğimiz bilinç bulanıklığı ve koagülopati dediğimiz pıhtılaşma bozukluğu ile seyreder. Bu durumda acil olarak nakil yapılması gerekmektedir. Karaciğer nakli yapılan hastaların %10'u bu grupta yer alır ve en sık nedenleri akut hepatitlerin ağır bir formu olan fulminan hepatitler, ilaçlara bağlı toksik hepatitler, mantar zehirlenmeleri ya da bilinmeyen viral enfeksiyonlar olabilir. Kronik karaciğer yetmezliği ise karaciğer sirozu olarak da adlandırılır ve nakil gereken hastaların %90'ı bu grupta yer alır. En sık nedenleri ülkemizde kronik hepatit B virüsü enfeksiyonudur. Hepatit B'den başka hepatit C virüsü, hepatit delta virüsü, alkole bağlı karaciğer hastalığı, otoimmün hastalıklar, otoimmün hepatit, primer biliyer siroz, primer sklerozan kolanjit, kriptojenik dediğimiz nedeni bilinmeyen sirozlar, Budd-Chiari sendromu, Wilson hastalığı, hemokromatoz ve özellikle son yıllarda öne çıkan NASH dediğimiz alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması bunların en sık sebepleridir. Kronik karaciğer hastalığı zemininde gelişmiş karaciğer kanseri için de nakil yapılmaktadır.
Kent Sağlık Grubu. İnsana verdiğimiz değere güvenin.